Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Saadet Yasemin Sarıkaya. Bugünün video konusu trikotillomani. Bu konuyla alakalı hem çok fazla çalışıyorum hem de çok fazla merak edilen soru var. Belki bu zamana kadar, bu videoyu çekene kadar binlerce trikotillomani hastasıyla çalıştım. Hiç bilmeyenleriniz için, ilk defa bu videoda denk gelen insanlar için söylüyorum. Saç, kaş, kirpik koparma rahatsızlığı. Aynı zamanda tırnak yeme ve tırnak eti kopartma da aslında bilinçaltı anlamında trikotillomaniye dahil oluyor. Genel olarak hep bir yanlış kanı var. Trikotillomaniyi sadece stres anında işte saçını, kaşını, kirpiğini kopartmakla insanlar hep bunu stres anında yaşadıklarını söylüyorlar. Ama oysa bilinçaltında bununla ilgili çok daha karmaşık bir kayıt sistemi var. Ben psikiyatrist de değilim, psikolog da değilim. Ben bir şifacıyım ve bu alanla ilgili çalıştığımda bilinçaltında 3 ana başlıkta toplamak istiyorum. Özellikle ortalıkta dolaşan yanlış bir bilgi daha var. Trikotillomani hastalığıyla alakalı. İşte kökte mutlaka bir taciz vardır deniyor mesela. Bu yanlış, buna asla katılmıyorum. Yani 1000 kişiden belki 2 kişi de evet gerçekten bilinçaltında çocukluğunda yaşadığı bir taciz olayı buna neden olabiliyor. Ama genel olarak 3 başlığımız var. Bunlardan sırayla başlamak istiyorum. Bu videonun amacı sizin kendinizi sorgulamanız değil, aksine bu hastalığın temeldeki ana sebeplerinden birini belki kendinizde fark etmeniz. Yani buradaki kastettiğim şey, acaba ben böyle bir olay yaşadım mı diye kendinizi sorgulamanıza gerek yok. Çünkü bu bahsedeceğim 3 başlık da ancak bilinçaltınızla bağlantı kurulup bu hastalığa neden olan kökteki travmaya ulaşıldığında ortaya çıkıyor. Yani hiç kimse bilinçaltındaki nedeni normal bilinçli zihnimize biz hatırlayamıyoruz. Yani kökteki olay bir taciz de olabilir, başka bir travma da olabilir. Bunu şu an hatırlama şansınız maalesef ki yok. O yüzden kendinizi boşu boşuna acaba ben bunu yaşadım da bundan mı, işte böyle bir travmam vardı bu yüzden mi ben trikotillomani oldum sorusunu kendinize boşuna sorarsınız. Bu sadece sizin zihninizin daha fazla direnmesine, yani hastalığın daha da ilerlemesine sebep oluyor. O yüzden bunu sadece hani kendinizi sorgulamadan bu hastalıkla ilgili genel bir bilgi edinmek gibi düşünebilirsiniz. Şimdi dedim ya, çok fazla bu vakayla çalışıyorum ve her yaş grubundan insanla çalıştım. 6 yaşındaki bir kız çocuğuyla da çalıştım. Çok ileri yaştaki insanlarla da çalıştım. İşte 3 aydır trikotillomani olanla da çalıştım. 36 yıl trikotillomani hastası olanla da çalıştım. Yani bu konuyla alakalı elimde çok ciddi bir veri var aslında. Ve 3 başlıkta topluyor olmamın ana sebebi de o. Yaşanılan travmalar farklı olsa da belli bariz duygular var. Şimdi bunlardan bir tanesi kişi, belki de en çok ortaya çıkanını söyleyeyim. Yani yüzdeye vurduğunuzda belki %70 bu zamana kadarki danışan portföyümün içerisinde aynı, yani duyguya sebep olan bir travma çıktı. Bu da şu, aile için kendini feda etmek. Yani ne demek istiyorum?
Tabii ki de biz normalde aile bağları güçlü bir milletiz. Ama bu anlamda ben farklı kültürlerde yetişmiş, farklı dini görüşlere sahip insanlarla da çalışıyorum. Yani benim çalışma skalam sadece Türkiye'de yaşayan insanlar değil. Bu anlamda da şöyle bir durum var. Bu kendini feda etme hali dediğim şey şu. Çocukluğunuzda anne, baba, kardeşler veya anne babanın kendi kardeşleriyle ilgili yaşadığı herhangi bir kaybetme korkusu varsa. Bu ne demek? Çocukluğunuzda babanız çok hasta olmuş olabilir, örnek veriyorum. Ya da okuldan düşük not aldığınız için size evde küsmüş olabilirler. Bu da bir kaybetme korkusunu tetikler. Ya da sürekli ya da demek <laughs> zorundayım maalesef çünkü çok perspektifi geniş bir alan. Ya da mesela öyle bir danışanım da vardı. Amcayla baba kavga ediyor, tekme tokat birbirlerine giriyorlar. Çocuk 6 yaşında ve babasını kaybetmekten ve işte ya da işte amcasına bir şey olup da babasının hapse girmesinden korktuğu için kendini feda etmek için kendinden bir parçayı kopartıyor. Yani genel başlığıyla değerlendirecek olursak kendi aile bireylerinizden birinin başına bir şey gelmesin diye kendinizden bir parçayı, işte belki saçınızı kopartıyorsanız saçınızı feda ederek, kendinizden bir parçayı vererek bilinçaltınızda aile üyelerinizi koruduğunuzu zannediyor olabilirsiniz. Bu da trikotillomaniye sebep olan nedenlerden bir tanesi. Normalde maalesef şöyle bir şey daha var toplumda. Eğer sizin saçınızı ya da kaşınızı, kirpiğinizi neyse koparttığınız fark edildiğinde yapma kelimesi kullanılıyor. Ve bu sanki insanlar bunu kasti olarak yapıyorlarmış gibi görünüyor. Ve bırakmaları da kendi ellerindeymiş gibi anlaşılıyor. Ama maalesef ki öyle bir şey değil. Çünkü genellikle bu tarz bir dürtüye sahip, dürtü bozukluğuna sahip olan insanlarda şöyle bir şey var. O kopartma anı, yani onu bir kriz anı olarak değerlendirebilirsiniz. O kriz anı geldiğinde bir uyuşturucu almış gibi düşünün kendinizi. Yani siz kopartırken saçınızı koparttığınızı, kendi canınızı yaktığınızı ya da kendinizi eksilttiğinizin farkına varmıyorsunuz. Ancak böyle bir ayılma anı yaşayıp o ayılma anında ben ne kadar çok saçımı kopartmışım gibi bir o an fark ediyorsunuz. Ama bu tabii etrafınızdaki insanlar tarafından sanki hani isteyerek kopartıyorsunuz da eliniz buraya gitmezse kopartmazmışsınız gibi anlaşılıyor. Ya da çoğunlukla mesela işte o alışkanlığın, bunu bir alışkanlık olarak nitelendirildiği için alışkanlığın yerine başka bir alışkanlığı koy. İşte saçını kopartma isteği geldiğinde başka bir şey yap gibi yönlendirmeler var. Bunların hepsi yanlış. Çünkü şöyle bir şey var. Eğer zaten bırakabiliyor olsanız bırakırsınız. Bırakamadığınız için şu an bu videodasınız.
Neden bunu yaşıyorum sorusunu ya da nasıl çözüm bulabilirim sorusunu kendinize sorduğunuz için şu an bu videodasınız. Dediğim gibi ilk grup kendini feda etme hali. Bu kökteki travma çeşidi çok artıyor. Yani sadece anne babayı kaybetmek olabilir, aile üyelerinden başka birini kaybetmek olabilir ya da küçük yaşta bir ölüm yaşandıysa ailede, işte bu anne babanızın anne babası ya da herhangi bir çok sevdiğiniz yakın bir akrabanın kaybı ya da mesela taşınmalar da buna dahil, yani kaybetme duygusuna dahil ve tekrar düzenim bozulmasın, taşınmayayım işte ya da aile üyelerimden birine bir şey olmasın diye kendi saçınızı, kendinizden bir parçayı kaybediyorsunuz ki aile üyelerini ve kendi düzeninizi koruyabilin diye. Yani bunun bilinçaltınızdaki karşılığı bu. İkinci en önemli grup da utanç. Şimdi bu grubun içine taciz dahil, yani çocukluğunuzda eğer herhangi bir taciz yaşadıysanız evet bu trikotillomaniye sebep olabiliyor. Ama buradaki şey tacize uğramış olmak değil, taciz anında hissettiğiniz utanç duygusu buna neden oluyor. Ya da mesela çoğunlukla karşılaştığım şeylerden bir tanesi, bu utanç duygusunun sebep olan vakalarda karşılaştığım şeylerden bir tanesi anne ya da babadan herkesin içerisinde utanç hissedecek şekilde tokat yemek. Özellikle erkek bireylerde bu var. Sakallarını, işte bıyık üstündeki şuradaki tüyleri kopartan bireylerde genellikle benzer bir şey çıkıyor. Yüze yenilen tokat ya da yine dediğim gibi taciz, yani kişinin kendi varlığından utanmasına sebep olan bir travma yaşadıysa bu yine trikotillomaniye sebep olabiliyor. Ama bunun yüzdesi dediğim gibi çok daha düşük. Yani ilk bahsettiğim grup çok daha yüksek bir grup trikotillomani ile alakalı ama utanç duygusu da aynı şekilde buna sebep oluyor. Çünkü şöyle bir şey düşünün. Şimdi bilinçaltı, biz çocukluğumuzda olayları nasıl yaşadıysak ve hangi sıralamayla kaydettiysek aynı basamak, duygu anlamında söylüyorum, aynı duygu basamaklarıyla bize tekrar yaşatmak zorunda. Eğer siz çocukluğunuzda işte eve geç geldiğiniz için babanızdan tokat yediyseniz, örnek veriyorum, ya da arkadaşlarınızın içerisinde utanç hissedeceğiniz bir şey yaşadınız. Bunu yaşadığınız anda o anki duygu sıralamasında ne varsa aynı şeyi tekrar etmek zorunda kalıyor. Yani siz her sakalınızı ya da işte kaşınızı, kirpiğinizi koparttığınızda o eksilmelerden dolayı zaten bir utanç duygusu hissediyorsunuz. Çünkü diğerleri gibi değilsiniz. Diğer insanlar gibi değilsiniz. Normal olarak kabul edilen insanlarda ne var? İşte hiç kimse saçını, kaşını, kirpiğini kopartmaz var. Bu normal kabul edilen ya. Dolayısıyla da normal olmadığınızı hissettiğiniz her an utanç duygusu hissediyorsunuz. Genellikle işte bu saçlarını koparttığı ve saç miktarı çok azaldığı için mesela tesettüre giren kadınlar biliyorum.
Hani normal şartlarda bu gönülden ve içeriden gelmesi gerekir ya tesettür konusu. Ama sırf utandığı için ve saçını saklayabilmenin de en kolay yolu olduğu için mesela kapanan danışanlarımı biliyorum. Ya da erkeklerde sürekli kasket takmak, şapka takmak gibi ya da işte sakalını kopartıyorsa her gün düzenli tıraş olmak gibi bunun negatif de bir getirisi var. Yani özgürce bir seçim yapmak yerine trikotillomanide kendinizi saklamak, daha doğrusu yaptığınız eylemi saklamak için farklı seçimlere sürüklenebiliyorsunuz. Bunun da tamamen utanç duygusuyla alakası var. Yani siz yine kendinizi utançta hissedeceğiniz, kendinizden, kendi varlığınızdan utanacağınız bir eylem gerçekleştirmiş oluyorsunuz ki kökteki travmanızla eşleşiyorlar. Üçüncü grupsa dikkat çekmek. Bu genellikle küçük yaş grubunda daha sık gördüğümüz bir madde. Eğer kardeş kıskançlığı varsa, yani bir ebeveyn olarak bu videoyu dinliyorsanız eğer, özellikle bir evdeki kardeş kıskançlığına bakmanızı istiyorum. Tek çocuklarda da yine sıklıkla görülüyor ama ya anneyi ya babayı kıskanabiliyor. Eğer evde bir kardeş kıskançlığı varsa, kardeşler arasında bir huzursuzluk varsa, daha hassas olan kardeş kaşını, saçını, kirpiğini kopartabiliyor. Çünkü kendini ancak aile içerisinde bir sorunla gösterebiliyor. Diğer bir taraftan yine evet, bu da yetişkinlerde gördüğümüz bir şey, yine dikkat çekmek, ama bu çocukluktan kalma bir, yani şey gibi düşünün, işte 6-7 kardeşli bir ailedesiniz, varlığınız çok fazla görülmüyor ve bir şekilde sizin kendinizi ortaya koymanız gerekiyor ve bunun için de herkesten farklı olan bir şey yapmanız gerekiyor. Yapabildiğiniz şey de işte kaşınızı, saçınızı, kirpiğinizi kopartmak. Ve bunu yaptığınızda şöyle bir şey oluyor. Aile üyeleri otomatikman bir sorun var olarak algılıyor. Başta kızıyorlar, eline işte kaşına götürme, işte saçını çekme, bunu bilerek yapıyorsun, yapma, işte dikkat çekmeye çalışıyorsun gibi ister istemez bir baskı, daha doğrusu çözüm bulmaya çalışıyor anne ve babalar. Ama bu arada bu davranış çok fazla pekiştirilmiş oluyor. Dolayısıyla da ne oluyor? Siz dikkat çekmeye çalışıyorsun, bunu yapma dedikçe çocuk daha fazla yapar hale geliyor. Bir de ebeveynleri kullanmanın en kolay yöntemi olarak çocuklar bu şeyi seçiyor. Özellikle ergen grupta 13-15 yaş arasında da en sık gördüğümüz şeylerden bir tanesi ebeveynleri kontrol edebiliyor olmak. Yani ne demek istiyorum? Şimdi ebeveyn olarak özellikle bu videoyu dinliyorsanız ister istemez de çocuğunuzun hastalığı ve yaşadığı sorunla ilgili bir çözüm bulmaya çalışıyorsunuz. Bu çözüm bulma esnasında farkında olmadan önce kendinizi suçluyorsunuz. Acaba ben bir şey mi yaptım, bir şey mi dedim, nerede yanlış yapıyoruz ki bu çocuk işte kaşını, saçını, kirpiğini, sakalını kopartıyor diye düşünüyorsunuz. Ve bu esnada da farkında olmadan çocuğunuz iyileşsin diye çok fazla ne derse yapılmaya başlıyor. Yani çocuk varlığını dikkat çekme aracı olarak ve sizi yönetmek için ister istemez saçını, kaşını ve kirpiğini kopartmaya devam ediyor. Ve bu grupta, yani özellikle anne babasını yönetmek için saçını ve kaşını ve kirpiğini kopartan ergenlik dönemindeki bireylerde şöyle bir şey var. Anne ve babayı yönetebildikleri tek kanal burası olduğu için Genellikle trikotillomani kolay kolay bırakmak istemiyorlar. Yani bilinçaltında yaptığımız seansta mesela ergenlik dönemindeki bireylerde daha fazla seans sayısı uzuyor. Bunun da ana sebebi anne ve baba ile kurduğu hastalık üzerinden ilişkisi. Şimdi bu neticede çözümü olmayan bir hastalık mı? Hayır, değil. Ama benim bu zamana kadarki tecrübelerimde şöyle bir şey var. İlaç tedavisi kullanan, dediğim gibi çok uzun yıllar bu hastalığa muzdarip olup her yolu, her yöntemi denemiş olan birçok bireyle çalıştım. Ve onlarda ortak şöyle bir durum var. İşte psikoterapi alıyorlar bir yere kadar ama devam ediyor. İlaç kullanıyorlar bir yere kadar yine devam ediyor. Çünkü buradaki ana şey şu: kökteki travma bilinçaltınızdan temizlenmediği sürece, daha doğrusu temizlenme kelimesi doğru değil ama kökteki travma iyileşmediği sürece ister istemez siz aynı sorunla tekrar ve tekrar yaşamak zorunda kalıyorsunuz. Ve iyileşme oranı, hani yaptığım seanslarda neden bu kadar yüksek derseniz de kullandığım teknikle alakalı. Bu kendi keşfettiğim bir yöntem ve aynı zamanda psikik yeteneklerimi kullanıyorum seanslarda. Dolayısıyla da kökteki sorun, yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bilinçaltınızı bir şehir gibi düşünün. Bir sürü binalar var ve bu binalardan birinin adı trikotillomani, yani bir hastalık. Ben seans esnasında o binanın temeline, en ilk temelin atıldığı travmaya, olaya kadar indiğim için ve bunu seans esnasında, tek seansta gerçekleştirdiğim için sorunu temelden çözüyoruz. Yani ben bilinçaltınızdaki o binayı yıkıp yerine tamamen iyileştiğiniz yeni bir bina dikiyorum gibi düşünün bunu. Yani en kolay böyle anlatabilirim. Dolayısıyla da ortada bir neden kalmadığında hastalık da kalmamış oluyor. İyileşme bu şekilde gerçekleşiyor. Bir de şöyle bir grup daha var. Anne veya babadan herhangi biri, ebeveynlerden biri kaşını, saçını, kirpiğini kopartıyorsa ve çok uzun yıllar bunu yaşadıysa genellikle küçük yaş grubundaki, bu 3 yaş olabilir, 5 yaş olabilir, fark etmiyor. Küçük yaş grubundaki çocukların anne babayı taklit etme hali ortaya çıkıyor. Yani ne demek istiyorum? Diyelim ki siz trikotillomani hastasısınız ve çocuğunuz neticede sizin saçınızı kaşınızı koparttığınızı görüyor. Hem gördüğü için bu eylemi normal bir şey zannedip sizinle kendisini eşitleyip ben bak sana ne kadar yakınımı size gösterebilmek için bu eylemi gerçekleştiriyor. Bir de diğer bir taraftan bunun ruhsal anlamdaki karşılığında da yine çocuklar bizim yansıtıcımızdır her zaman. Yani anne ve babada ne varsa çocuklar, hatta böyle en yüzleşmekten kaçtıkları ne varsa çocuklar anne ve babaya onu gösterir. Dolayısıyla da siz kendinizi o zamana kadar, yani çocuğunuz bu hastalığa yakalanana kadar bu gerçekle yüzleşmediğiniz ya da bir çözüm bulamadığınız, yani özetle arkadaki, kökteki travmayla yüzleşmediğiniz için çocuğunuz sizi mecburen buna yüzleştirmek zorunda kalıyor. Çünkü kendi saçınızı kopartırken çok bir sıkıntınız yok. Konfor alanınız orası. Ama çocuğunuzun bunu yaptığını gördüğünüzde çok büyük bir vicdan azabı çekiyorsunuz.
Dolayısıyla ne oluyor? Hem kendinizi hem de çocuğunuzu iyileştirmek için bir çabaya giriyorsunuz. Ben hani yıllarca bunu yaşadım, çocuğum yaşamasın diyorsunuz. İster istemez de aslında çocuğunuz kendisinde size aynalayarak, bu hastalığı size göstererek, dışarıdan nasıl göründüğünüzü size göstererek ister istemez sizi iyileşmeye zorluyor. Bu aslında çok masum olan taraf ve çocukların hep böyle bir şeyi vardır ya, anne ve babaya siz de çocukluğunuzda aynı şekilde bunu yaşamışsınızdır. Ben sana daha yakınım, seni anlıyorum, iyi ki bak ben bu ailedeyim deyip ailenin hastalıklarını ya da sorunlarını kendi üzerine alırlar. Ki böylelikle hem kendilerini aileye ait hissetmek isterler hem de yalnız değilsin, bak yanında ben varım, seninle bu sorunu paylaşıyorum demek isterler ruh olarak. Çünkü aileye sonradan dahil olanlar ya çocuklar. O yüzden bunu yaşıyorlar ve böyle davranıyorlar. Eğer sizden dolayı çocuğunuzda da varsa panik yapacak bir şey yok. Bu tip durumda ebeveynle çalışıyorum. Yani çok küçük yaş grubunda 7 yaş üzeri çocuklarda çalışıyorum genellikle. 7 yaş altındaki çocuklarla da yine çalışıyorum ama onlarda başarı oranı demeyeyim ama iyileşme süreci daha farklı işliyor. Yaş grubu küçük olduğu için. Özellikle anne ve baba eğer saç koparmaya devam ediyorsa çocuğun iyileşmesini beklemek çok anlamsız oluyor. Öncelikle anne ve baba, yani trikotillomani hastası olan ebeveyn kimse önce onun iyileşip şifalanması gerekiyor ki o aynalama ortadan kalksın. Daha sonrasında gerekli olursa eğer çocukla çalışıyoruz. Peki kaç seansta iyileşiliyor bu hastalıktan? Şimdi bu kişiden kişiye göre çok değişen bir konu. Kimi tek seansta iyileşiyor, kimi iki seansta iyileşiyor. Çok nadir olarak 3 ve 4 seans çalışıyorum. O da çok travmatik bir geçmişi olan veya aşırı dirençli insanlarda. Bazı insanlar değişime çok fazla direnirler. Yeni olanı kabul etmek istemezler. Bu da yine çocukluklarında yaşadıkları olaylarla alakalı. O aynı konfor alanında sabit kalmaya o kadar tutunurlar ki kişiler, herhangi bir konuyla alakalı değişiklik yaşamak istediklerinde hayatlarında bu çok büyük bir problemdir onlar için. Bu tür insanlarda bir tık daha geç oluyor. Ama genel olarak bu dediğim gibi ben binlerce trikotillomani hastasıyla çalıştım. Yüzdeye vurduğumuzda %90 bir veya iki seansta iyileşiyorlar. Ve hani iyileşmez, değişmez, genelde hep bana umutsuz vakalar geliyor. Yani birçok yolu yöntemi denemiş, işte kazara bir şekilde bana ulaşmış, değişim hikayelerini görmüş ve acaba ben de değişebilir miyim sorusunu kendine sormuş insanlar geliyorlar. Ve bu insanların çoğu o kadar umutsuzlar ki yaşadıkları hastalıktan dolayı. Çünkü tıbbi bir tedavisi yok. Yani herhangi bir organ hastalığınız olsa işte gidersiniz, ameliyat olursunuz, ilaç kullanırsınız, bir şekilde geçer. Ama trikotillomani çok enteresan bir hastalık olarak geliyor bana. Ve herkesin de iyileşme süreci çok farklı işliyor. Seanstan sonra da mesela kimi hemen kopartmayı bırakabiliyor. Kimi 3 gün sonra kopartmayı bırakıyor. Kimi eli saçına kaşına gidiyor, oynuyor ama kopartmıyor. Kimi birkaç gün hiçbir şey yapmıyor, sonra bir gün kopartıyor, tekrar bırakıyor gibi. Herkesin süreci kendine özel işliyor. Yani burada şunu düşünmeniz anlamsız. Evet, bir sürü Instagram sayfamda bu konuyla alakalı değişim hikayesi var. Ama ben size diyemem ki evet siz de tek seansta iyileşebilirsiniz ya da evet siz iki seansta iyileşebilirsiniz demek Gerçekten çok anlamsız ve saçma bir vaat oluyor. Çünkü siz bir bireysiniz. Yani kökteki yaşadığınız travma başka bir trikotillomani hastasıyla aynı olsa dahi iyileşme süreciniz tamamen size özel işliyor. Yani kendinize genel olarak maalesef ki böyle bir şey var. Biz bir şeylerin garantisini hep almak istiyoruz. Bu garantiyi almak isterken de şu var. Kafamızda bir şey oturtturmak, bilmek istiyoruz. İşte ben 2 seansta iyileşeceksiniz desem, otomatikman kafanıza o 2 seansı oturtturacaksınız. Ama belki siz tek seansta iyileşeceksiniz. Yani bunu süreç belirlediği için, bunu sizin değişimi ne kadar kabul edebildiğiniz belirlediği için bu seans sayısını ya da işte şu kadar sürede iyileşirsiniz demek çok anlamsız ve saçma oluyor. Kendinize bu anlamda elektronik eşya <laughs> muamelesi yapmayın diyorum ben hep. Siz kendinize özelsiniz. Siz insan yapımı olmadığınız için bir başkasının tek seansta değişmiş olması ya da 3 seansta değişmiş olması ya da 2 seansta değişmiş olması sizin de aynı süre içerisinde değişeceğiniz anlamına gelmiyor. Yani Ali Veli değişti diye siz de aynı sürede değişmeyeceksiniz. Bunu bir öncelikle kabul etmek gerekiyor. Çünkü bu hastalık size özel. Yani evet, görünürde 10 kişiyi buraya ben getirsem, 10 kişi de saçını kopartıyor olsa bilinçaltından bambaşka travmalar çıkıyor. Ben 3 ana başlıkta topladım. Bunlar sık görülenler. Bunların dışında spesifik olarak farklı travmalar çıkan, farklı duyguların tetiklediği insanlar da var mesela. Ama genel ana başlık bu 3 duygu. O yüzden kendinize diğer insanlarla aynı muameleyi yapmayın. Kimi mesela evet gider ilaç kullanır ve ilaçla iyileşir. Kimi psikoterapiye gider onunla iyileşir. Kimi işte iş hayatını değiştirir onunla iyileşir. Yani herkesin iyileşme şekli farklı. Öncelikle bunu bir kabul etmek gerekiyor ve kendinize insan yapımı bir eşyaymış gibi işte hani şey gibi düşünün. Siz bu buzdolabı olsanız işte bozuluyor olsanız ya da herhangi bir sıkıntınız olsa size derim ki şu parçasını değiştirince düzelecek. Ama insanız, maalesef ki insan olarak biz her birimiz birbirinden farklı. Yani nasıl ki 10 parmağımızın parmak izi birbirinden farklıysa insan olarak da hepimiz birbirinden farklıyız. Bunu öncelikle bir kabul etmek gerekiyor. Onun dışında özellikle bir grup var ki mesela bu hastalığın değişemeyeceğini <laughs> ispat etmeye çalışıyorlar. Çünkü değişmeye çalışıyor olma, yani sadece bu ben kendi uyguladığım seanslar için söylemiyorum. İşte doktora gidiyor olmuyor, psikiyatrist, psikoloğa gidiyor olmuyor, işte bir şifacı duyuyor ona gidiyor olmuyor, bir yöntem duyuyor ona gidiyor olmuyor. İşte denemediğim yol yöntem kalmadı, ben artık bu hastalıktan iyileşemiyorum diyor. Ve bunu söylüyor olmasının ana sebebi kişi bazen bunu şey gibi ergenlerde de aynısı var. Anne onun için bir şey yapıyor, baba onun için bir şey yapıyor. Yani o aradaki şunu da deneyeyim derken ki aradaki ilgi alma şeklinden dolayı da mesela değişmeyi direnenler var. Yani bunu sadece bu hastalık genelinde değil, genel olarak değişime direnen insanlarda sıkla karşılaştığımız bir şey olarak söylüyorum. Buradaki şey gibi düşünmeyin bunu. Yani evet bu kadın şu an bu videoyu yapıyor. Ben bu kadından seans alırsam %100 iyileşeceğim de değil. Asla bu kadından seans alsam da iyileşemeyeceğim de değil. Yani siz bir bireysiniz, ben bir şifacıyım.
Biz eğer birlikte çalışmak kısmet nasipse eğer bu gerçekleşecekse size özel bir şifa yöntemiyle size özel bir iyileşme süreci gerçekleştireceksiniz. Yani bu tamamen size özel. Bunu bir öncelikle kabul etmek gerekiyor ve değişimi ne kadar kabul edebiliyorsanız, değişime ne kadar hazırsanız o kadar hızlı da sonuç alıyoruz. Ve farklı yöntemler, farklı teknikler de var yine bilinçaltınızda uygulanılabilecek. Ama ben sadece kendi uyguladığım tekniği size anlatmakla ancak tecrübelerimi paylaşabilirim. Bu anlamda hastalık zor değil. Trikotillomani ile ilgili genel yargılardan bir tanesi de o. Asla iyileşemeyecekmişsiniz. Hep böyle devam edecekmiş gibi geliyor size. Biliyorum ama değil. İyileşiyorsunuz, değişiyorsunuz. Bunu binlerce kişide gördüm. Yani çok genel bir terim kullanıyorum binlerce diye ama belki de 10.000 kişiyle çalıştım. Hani burada binlerce sadece bir terim olarak söylüyorum size. Çok fazla çalışıyorum çünkü trikotillomani hastalarıyla ve bu arada da aynı şehirde olmamızın bir önemi yok. Farklı bir şehirde olsanız dahi, farklı bir ülkede dahi olsanız zaten online olarak çalıştığım için çok kolaylıkla seans alabiliyorsunuz bu anlamda. Hani bahane olarak da kendinize şunu da sunmanızı asla istemem. Genellikle trikotillomani hastalarıyla ilgili de öyle bir şey var. Mesela Instagram'dan bilgi alıyorlar ya da WhatsApp'tan ve işte ben yüz yüze olursa daha etkili olacağını düşünüyordum. Yüz yüze değilse o zaman ben seans almayayım diyor mesela kişi. O zaman ben gülümsüyorum. Çünkü kişi, şimdi burada işin uzman tarafı benim. Uygulayan taraf da benim. Seans esnasında trans haline geçen de benim. Yani sizin bilinçaltınızla bağlantı kurarken aslında aktif olarak çalışan benim. Dolayısıyla da ben hangi koşulda kendim rahat edip de işte transa geçebiliyorsam zaten benim o ortamda olmam yeterli. Sizin ortam olarak nerede olduğunuzun işte yüz yüze olsak dahi bunun hiçbir önemi yok. Yani değişim için bunu da kendinize bahane etmeyin. Yüz yüze olmazsa ben değişemem, iyileşemem, kendimi rahat hissetmem. Bunların her biri zihninizin kurduğu bahaneler. Bunların hiçbirine takılı kalmayın. Çünkü şöyle bir şey var. Şimdi bilinçli olarak evet kendinizi ifade etmekte zorlanan bir insan olabilirsiniz. Ama seans esnasında bilinçaltınızla bağlantı kurduğumuzda beyin dalga frekansınız değiştiği için ben trans halinde olup sizin bilinçaltınızla bağlantı kurduğum yerden bahsediyorum aslında seansın başlangıcında. Sizin bilinçli zihniniz devre dışı kaldığından dolayı daha kendinizi kolay ifade ediyorsunuz. Yani asla şunu düşünmeyin. Ben zaten çok zor kendini ifade eden biriyim. İşte seansta ne diyeceğim, ne söyleyeceğim, bunların hiçbirinin önemi yok. Seansta ben uzun uzun size hikayenizi de anlattırmıyorum. Yani bazı insanlar da mesela bundan çekiniyorlar. Hiç tanımadıkları, bilmedikleri birilerine kendilerini anlatmak mesela birçok insan için de zor bir durumdur. Bunu da hiç düşünmeyin. Seans esnasında ben size uzun uzun bir şey <laughs> anlattırmıyorum. O anlamda da rahat olabilirsiniz. Genel başlık, 3 başlık altında toplamış oldum trikotillomaniyi. Merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlara yazın. Ona göre tekrar başka bir videoda detayları, o merak ettiğiniz şeyleri, şu an gözden kaçırdığım herhangi bir şey varsa onların hepsini detaylıca yine tekrar konuşuruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.